Bırakın bizi, bırakın, yalvarırım bırakın. Ali abi.
Zeynep.
Fazla zamanım yok Ali.
Sevda abla.
Ablama ne oldu? Abla! İyiyim ablam! Abla! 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 Ali abiniz teşkilatı sizden daha çok seviyor. O yüzden şifreyi vermezse siz de ölmüş olacaksınız.
Sinan!
E, teknik olarak e, ablanızı ben değil Ali abiniz öldürdü. Ve şimdi bana şifreyi vermezse sizi de öldürmüş olacak. Ve çok yazık biliyor musun? Yani ben çok üzülüyorum gerçekten. Gençsiniz daha. Yazık. Ali, hadi artık şifreyi söyle bana.
Ne yaparsan yap. Şifreyi söylemeyeceğim sana.
Ali seni gerçekten anlamıyorum. Hadi teşkilatı Sevda'dan daha çok seviyordun. Yıllardır varlığından haberdar olmadığın kardeşin Zeynep'ten de mi daha çok seviyorsun?
Ne dedin sen? Kardeşin Zeynep'ten mi?
Evet Zeynep, Ali senin abin. Ve şimdi senin yaşaman için bana şifreyi söyleyecektir. Ya da bu kadarcığını sen de ondan isteyebilirsin. Ha?
Abi? Benim aradığım abim sen misin?
Evet. Kardeşim.
Ama benim bir tane de abim var değil mi?
Evet Zeynep. Pilot. Yani Süleyman.
Sana şükürler olsun abilerim buldum. Artık ölsem de gam yemem.
Hayır Zeynep, hayır. Öyle bir şey deme. Buradan kurtulacağız ve doya doya birbirimize sarılacağız. Tamam mı?
Evet, evet, evet tamam bu kadar yeter. Bakın çok duygusallık beni yıpratıyor. Gerçekten çok üzülüyorum. Şimdi Ali, bana söyler misin artık şifre ne? Getirin kızı. Getir kızı buraya.
Bırak! Bırak!
Şimdi sevdiğin kızı feda ettin. Kardeşini de mi feda edeceksin ha? Kardeşini de mi feda edeceksin? Ha, görmek istediğim ifade bu işte. Hadi Ali, söyle bana şifre ne? Bak son kez söylüyorum. Söylüyor musun? Yoksa...
Tamam. Söyleyeceğim.
Güzel. Evet gir.
İki, dokuz, bir, iki, iki, sıfır, bir, dokuz. Bugünün tarihi. Bugünü hiç unutma diye.
Manyak! Oğlum, sen daha senden daha manyağını görmemişsin. Ama yakındır tanışacaksın.
Sadece senin köstebeklerin yok manyak.
Manyak beni bulduğu zaman ona çalışıyormuşum gibi davrandım. Kurt Bey'in başından beri her şeyden haberi vardı.
Peki niye bugüne kadar sustun?
Çünkü manyak her köstebeğe başka bilgiler veriyordu Ali. Kimin köstebek olup olmadığını bilemezdim. Kendince bir koruma yöntemi vardı. Bugün sana yapılacak operasyonda ben görevliyim. Bak, Zeynep'in nerede olduğunu gerçekten bilmiyorum. Ama operasyonda ben de varım.
Sevda. Manyak Zeynep'in yerini bize asla söylemeyecektir. Onun yanına girebilmem için bu şekilde yapmamız şart.
Biraz tehlikeli değil mi?
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Sevda'ya çelik yelek, fünyeli bir içlik giydireceğiz. Silah patlamasıyla beraber düğmeye basacak ve fünyeyi patlatacak. Ben de en güvendiğim adamları manyağın köstebeklerin arasına sızdıracağım. Başka çaremiz de yok. Bunu yapabilir misiniz?
Yapacağım.
Bakın, teşkilatın içinde kimin köstebek olduğunu bilmediğimiz için bu işi sizinle yapacağız. Manyak şifreyi yanlış girdiğinde bir sinyal gönderecek. Sen de o sinyali, yani bizi takip edeceksin. Manyak şifreyle uğraşacağından sinyali fark etmeyecek. Pilot, bak manyak çok tehlikeli biri. Kendine çok dikkat et, olur mu?
Eyvallah abi. Ben de.
Yolun sonu manyak. Hapishaneye gireceksin. Öyle ya da böyle.
Bu asla olmayacak.
Olacak. Göreceksin.
Ali! Senin canını almadan hiçbir yere gitmiyorum.
Ben kazandım Ali. Ve sen bunu hiçbir zaman bilemeyeceksin. Sıra bende. Şimdi benim hikayem başlıyor. Ve senin ruhun bile duymayacak.
Abla!
Sinan!
Abla hayal görmüyorum değil mi?
Hayır. Hayır ablacığım. Ali ile plan kurduk.
Bu nasıl plan?
Tamam. Tamam sakin ol, geçti. Geçti. Geçti, buna mecburduk. Geçti. Geçti bir tane.
İyisin değil mi Sevda?
İyiyim.
Siz iyisiniz değil mi?
İyiyiz abi, iyiyiz, merak etme.
Sen gerçekten benim abim misin?
Ben de senin abinmişim.
Evet. Benim iki tane abim var, öyle yazıyordu mektupta.
Kardeşlerim. Bir aradayız işte.
Bir aradayız abi. Bir aradayız. Abi. Vedat da benimle birlikte geldi.
Gördüm.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.